Merhaba arkadaşlar, biz Roma gidiş dönüş uçak biletimizi aldık. Roma'da 2 gün kaldık. Daha sonrasında bir günde Pompei'ye zaman ayırdık. Ve artık Sorrento'dan itibaren Amalfi kıyıları seyahatimiz başlasın. Buradan gelirken şu muhteşem Sorrento manzarasıyla sizi karşılamak istedik. Videoya bu şekilde başlamak istedik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hemen hemen şurada beğeniyorsunuz ve videomuz başlıyor. Evet, şu an Sorrento'ya akşam gezmesine geldik. Şu sağda gördüğünüz Saint Philip and James Katedrali. Şöyle çeviriyorum. Burası da Sorrento'nun çarşı kısmında. Çok güzel bir cadde. Evet, şu anda Sorrento'da meşhur Tasso Meydanı'ndayız. Evet, şu an saatimiz akşam 7.30 gösteriyor. Hava daha kararmadı. Tatlı bir serinlik var. Ya serinlik demeyeyim, aslında güneş yok. Bayağı canlı bir yermiş Sorrento. Yani ne kadar büyük aslında ben çok tahmin edemiyorum. Positano'ya göre ya da Amalfi'ye göre hani büyüklüğünü çok kıyaslayamıyorum ama insanlar gayet böyle yazlık şıkır şıkır giyinmişler. Mekanlar dolu.
Herkes renkli renkli. Şu an çok güzel görünüyor.
Evet, çok güzel bir saate geldik açıkçası.
Evet.
Gündüz çok bir şey olacağını zannetmiyoruz burada ama biraz daha akşam serinlediğinde tabii insanlar dışarı çıkmış ve böyle restoranlar da artık açılmaya başlamışlar.
Yani gündüz muhtemelen bu insanlar denizde, plajda falan oluyorlar. Çünkü hava çok sıcak cidden. 35 derecelerde falan, yani o civarlarda. Bakalım biz de o zaman bir dolanalım burada.
Biz o zaman gezmeye devam edelim. Devasa bir kanyon şeklinde aslında yere yol yapmışlar ve deniz görünüyor.
Sorrento'nun deniz tarafı bayağı falezlerden ve dik yamaçlardan oluşuyor. Sanırım bu tarafta da deniz olduğu için aynı, yani şehir tarafında böyle bir bağlantı yolu yapmışlar. Ancak bu şekilde kurtarabilmiş olabilirler ama görüntü olarak cidden çok değişik duruyor. Piazza Sant'Antonio meydanına geldik Sorrento'da. Burası Tasso'dan çok az bir ilerleyince, yani bir 200 metre var ya da yok var. Burası da hareketli. Şöyle etrafı gösterelim. Sorrento'nun o zorlu kıyısındayız şu anda. Şu aşağıyı size göstermek istiyoruz. Nasıl yol yapmışlar.
Dik yamaçlar için bu şekilde gitgelli yollar yapmışlar. Ama şu dik yamaçlara bakar mısınız? Bu arada burası port oluyor. Tüm tekneler buradan aslında hareket ediyorlar. Şu anda Piazza della Vittoria meydanındayız.
Vittoria Meydanı'ndan çok net bir şekilde bu eşsiz manzarayı izleyebilirsiniz. Limon çok büyük. <laughs> Sorrento'da akşamları her yer böyle rengarenk. Tabi limon renginin ağırlıklı olduğu bir konsept var genellikle kişilerin üzerinde ya da dükkanların renklerinde diyelim.
Bu arada Sorrento'da limon dışında kırmızı acı biber de meşhur. O yüzden onun sembollerine de bibere ait işte hediyelik vesaire öyle şeyleri de karşılaşmak mümkün.
Raki diye bir dondurmacıdaki dondurma sırası. İtalya'ya geliyorsanız bu sıra bekleme olayını kafada bitirmeniz gerekiyor. Yani gerçekten her yerde sıra bekliyorsunuz. Her yerde.
Evet, biz Sorrento'da da bir akşamı batırdık diyebiliriz.
Sonra geçirdik yani.
Evet, yemeğimizi de yedik. Limoncello şatımızı da içtik hatta.
Limoncello aldık.
Evet, maalesef kabin bagajıyla <laughs> döneceğimiz için 10 CL'lik yani 100 milimlik bir boy aldık. Bu arada cam şişesi çok güzel ve üzerinde el yazısıyla Sorrento yazıyor. Yani paketli olmasaydı onu da şu an paylaşmak isterdik. Bizim Sorrento ile ilgili paylaşacaklarımız bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz likelamayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.